Tarih boyunca dört nala zaferlerle şahlanan ve bu topraklarda Malazgirt'le başlayan devlet geleneğimizin son kalesi Türkiye Cumhuriyeti'dir. Üzerinde şeref ve haysiyetle yaşamaktan ve tadına doyulmaz havasını aşk ile teneffüs etmekten sonsuz onur duyduğumuz bu cennet vatan bizim vatanımızdır. Biz bu vatanda kiracı ya da misafir değiliz. Ev sahibiyiz. Zor durumda kaldığımızda gidip de üzerinde yaşayabileceğimiz bir ikinci vatanımız yoktur bizim. Zaten buna da ihtiyacımız yoktur. Gölgesinde serinleyebileceğimiz, uğrunda her harbe, her cenge düğün hevesiyle koşabileceğimiz ikinci bir bayrağımız da yoktur bizim. Zaten bir bayrağımız vardır. O bayrakta ay yıldızıdır, başımızın da tacıdır. Bu ateş kaynayan coğrafyada nice zaferler kazanmış, nice hain emelleri bertaraf etmiş şanlı milletimiz bugün de yaşadığımız sıkıntıların üstesinden gelebilecek yüksek azim ve kararlılığa elbette ki sahiptir. Düşman bazen dışarıda olur, bazen de içeride olur. Her nerede olursa olsun vefakar milletimiz ve onun bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hakiki askerleri, kahraman polislerimiz omuz omuza, diz dize, yürek yüreğe vererek her türlü saldırıya dimdik duracak mutlak kararlılıktadır. Daha dün mübarek göğsünü siper ederek şehit olan Astsubay Ömer Halis Demir gibi. Şehidimizin arkasından çok şey yazıldı, çizildi. Ama babası Hüseyin Halis Demir'in yiğit oğlunu tarif ederken söylediklerini bambaşka bir yere koymak gerek. Çobanlık yaparak okudu oğlum. Gözü toktu. Yüreği vatan diye atıyordu. Tek hayali vardı onun. Bir tek hayal. Emekli olduğunda köyüne dönecek, el kadar bahçesinde meyve yetiştirecekti. Ama olmadı. Komutanı şehadeti emretti ona. Düşünmedi bile. Emredersiniz komutanım dedi. Helal olsun oğluma. Gurur duyuyorum onunla. Feda olsun bütün Ömerler. Yeter ki vatan sağ olsun.
Piyade Kurmay Albay Sait Ertürk gibi. Kendisi benim de mesai arkadaşımdı. Piyade Albay Davut Ala ve yiğit polislerimiz, kahraman uzman çavuşlarımız bir araya geldiler ve hemen koştular mücadeleye. Şehit düştü Sait Albayım. İki kız çocuğu ve gözü yaşlı bir eş bıraktı arkasında. Davut Albayım ise 7 kurşun yarasıyla yaşam mücadelesine devam ediyor. Gölbaşı Özel Harekat Birliği'nde görevi başında şehit olan Demet Sezen polisimiz gibi. 2,5 yaşında bir yavrusu vardı. Hüseyin Alp, öksüz kaldı yavrucak. Bütün polislerimiz gibi görev yoğunluğundan izin bile yapamamıştı. Onca işin arasında bir vazifesi de şehit polislerin şehadet haberlerini ailesine vermekti görevi. Ne yazık ki bu son haberde arkadaşları şehidimizin haberini onun ailesine vermek zorunda kaldılar gözyaşları içerisinde. Ve üniformasız insanlar da bu vatan için kendilerini feda ettiler. Dün Çanakkale'ye mermi taşıyan ya da Kurtuluş Savaşı'mızda ayağındaki iki çoraptan birini çıkarıp Mehmetçiğe veren, kursağındaki lokmayı bile Mehmetçik'le paylaşan, üleşen aziz milletin aynı fikirdeki, aynı zihniyetteki aziz torunları bugün de kendilerine yakışanı yaptılar ve yarınlarımıza sahip çıktılar. Erol Olçok ve onun henüz 16 yaşındaki gencecik oğlu Abdullah Tayyip Olçok gibi ve daha niceleri niceleri gibi yüreklerimize kazıdığımız, her daim anmaya devam edeceğimiz nice asker, polis, sivil evlatlarımız gibi. Vatan için mücadele hiçbir zaman bitmez. Bugün de bitmedi ve devam ediyor. Şu anda biz bu etkinliği icra ederken bile dağlarda, şehirlerde ya da sınır ötesinde bir yerde nice adsız kahramanlar bu mübarek vatan için mübarek göğüslerini siper etmeye devam ediyorlar. Dilim varmıyor söylemeye ama belki de şu anda bir Mehmetçiğimiz, bir polisimiz, kahraman bir korucumuz şehadet mertebesine kavuşmuştur.
Halkımızın peygamber ocağı diye nitelendirdiği şanlı ordumuzun üzerindeki bu üniforma sadece bir elbiseden ibaret değildir. Bu üniforma 2000 yıldır aziz milletimizin sinesinden beslenen kahraman evlatlarının, nice gazimizin, nice şehidimizin şerefi, haysiyeti ve hatta tenidir. Ebedi Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve vazgeçilmez değerlerimizin daima izinde ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla bir ibadet vecdi ile görev yapan kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri yüce milletimizin her zaman emrindedir. Toprağı vatan yapan yiğitlerden iki yiğidimizi yad ediyoruz bu hafta. Yiğitlerimizden birincisi Şehit Piyade Er Mustafa Duman. Yozgat ili Sorgun ilçesi Eymir kasabasında Mahmut Bey ve Dürüye Hanım'ın canı ciğeri evladı olarak dünyaya geldi. Çocukluk ve gençlik döneminde uyumlu, çalışkan, büyüklerine saygılı, herkes tarafından sevilen, fedakar birisi olarak tanındı ve çiftçilikle uğraştı. Askerlik onu daha da olgunlaştırdı. Arkadaşlarına yardım ediyor, neşeli yapısıyla da onları tebessümlere boğuyordu. Kıbrıs Barış Harekatı için adaya gidildiğinde Yiğitler Diyarı Yozgat'ın bu yiğit çocuğunu ele avuca sığdırmak mümkün olmadı. İkinci harekattı. Havaalanı yakınlarında düşmanla boğuşuyordu Mustafa. Bir ara canciğer dostu Karslı Ahmet'i gördü. Kara kaşlı, kara gözlü bir yiğitti Ahmet. Göz göze geldiler. Sağanak sağanak mermi yağıyordu. Aldırmadı Mustafa. Fırladı hemen siperden. Bir mermi saplandı bacağına. Yine aldırmadı. Yetişti arkadaşın yanına. Sırtladı onu bir hamlede. Ahmet'im dedi, dayan, dayan yiğit kardeşim dayan. Ahmet dayanmıştı dayanmasına da ne yazık ki yediği ikinci mermiyle Mustafa dayanamamıştı. Kelime-i şehadet getirerek huşu içerisinde bıraktı vücudunu toprağa.
Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama.
Bizler şehit aileleri olarak hakikaten daha önceleri böyle bir etkinliğe şahit olmamıştık. Ordumuz milletimizle birlik olmuş ve milletin bağrından çıkan şehit olan kişileri bünyelerinde yaşatmış olmalarıdır.
Şehit Piyade Er Bayram Demir. Adana ili Kozan ilçesi Köseli köyünde Mustafa Bey ve Fatma Hanım'ın göz ağrısı evlatlarından birisiydi. Çocukluk ve gençlik dönemi ailesinin yanında çiftçilik yaparak geçti. Askere gitmeden önce aynı köyden ilk görüşte aşık olduğu, vurulduğu, kalbini teslim ettiği, emanet ettiği Fatma Hanım'la desti izdivaç eylediler. Çok seviyordu onu. Zeynep ve Songül adlarında da iki kızları oldu. Vatan görevi için askere koştu. Kıbrıs Barış Harekatı'na katıldı. Paraşütçüydü. Süzüldüler Kıbrıs semalarında. Beş parmak dağlarına atladı Bayram. Bir kurt gibiydi. Toparladı hemen paraşütünü. Artık onu tutabilene aşk olsun. Mermisi yettiğince mermisiyle, olmadı süngüsüyle, olmadı dipçiyle, o da olmadı yumruğuyla ara vermeden dövüştü durdu Bayram. Ne 5 yaşındaki kızını, ne 6 aylık bebesini, ne de biricik yavuklusunu aklına bile getirmedi Bayram. Sadece 2 ay önce annesini toprağa vermişti. Ve annesini toprağa verirken meraklanma anacığım, tez zamanda yanına geleceğim demişti. Sözünü tuttu Bayram. O 2 ay geçer geçmez anası gibi toprağa kavuştu Bayram. Bir tek künyesi kaldı ondan yadigar. Bir tek künye. Eğer müsaade ederseniz şimdi ben bu bayramın temsili künyesini onunla aynı adı taşıyan torunu Bayram'a alkışlarınızla emanet etmek istiyorum.
Nasıl konuşacağımı, ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Ben 6 aylıkken ben babamı kaybettim. Hiç tanımadım. Şimdi şu an benim babam burada olduğunu biliyorum. Bizi izlediğini biliyorum. Ama o benim kalbimde yaşıyor, yüreğimde yaşıyor. O benim için hiç ölmedi. Şehitlerimiz ölmesin, vatanlarımız bölünmesin. Böyle bizim gibi evlatlar babasız kalmasın. Babamızı tekrar hatırlattılar, bizlere yaşattılar. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsini çok seviyorum. Hepsi hakkını helal etsin bizlere.
Çünkü biz ikimiz beraber büyümüştük. Ben onları hiç unutamıyorum.
Annem bir sene boyunca bekledi ki Kıbrıs'tan geri gelecek o diye, ölmedi diye. Bir sene sonra Kıbrıs'a gitti. Ben oğlumun mezarını göremeyince öldüğünü bilmiyordum daha dedi. Bunları unutamıyoruz hiçbir zaman.
O şehitlerin ben burada oldum demesi beni gerçekten çok duygusallaştırdı. Ve gözyaşlarıma hakim olamadım.
Burada olmaktan gurur duyuyorum gerçekten. Dinlerken gözyaşlarımı gerçekten tutamadım.
Ağlamaktan kendimi tutamadım.
İlk defa böyle bir etkinliğe katılıyorum. Gerçekten çok güzel olmuş. Komutanlarımızın, albaylarımızın, yarbaylarımızın, bütün orgenerallerin hani ellerini öpüyorum.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bu etkinlikten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı personeli olarak hayatımda gördüğüm en güzel bir etkinlikti. Tüm öğrencilerimiz ve eğitim camiası olarak çok teşekkür ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun.